Şimdi havaların ısınması, küresel ısınma diyoruz ki hep bazı tehlikeleri beraberinde getiriyor. Bu sadece kara için değil, denizler için de geçerli. Bakın bazı deniz hayvanlarındaki e, farklılık, çeşitlilik artıyor. Fakat bizim bildiğimiz yönde değil. Mesela ben şimdi desem ki sizlere deniz anası, aklınıza ilk ne geliyor? Deniz anasına maruz kaldığımızda deniz anası elimizi yakıyor, değil mi? Yani yakıcı bir özelliği var. Yakıyor vücudumuza temas ettiğimizde. Biz böyle bilirdik. Şimdi Kızıldeniz'den Akdeniz'e ulaşan bir deniz anası türü var ki Antalya sahillerinde sıklıkla görülmeye başlandı. Bu istilacı bir tür ve dokunulduğunda yakmıyor. Elektrik çarpmış etkisi yaratıyor. O yüzden uzmanlar, özellikle denize girenler ve o bölgede Antalya civarında bu deniz analarına karşı dikkatli olunması gerektiğinde, gerektiği konusunda uyarılarda bulunuyor.
Kızıldeniz'den Akdeniz'e açıldı, kıyılarımıza ulaştı. Dokunulduğunda elektrik çarpmış gibi hissettiren istilacı deniz anası böyle görüntülendi. Küresel ısınma son yıllarda istilacı deniz canlılarının kıyılarımıza ulaşmasına yol açtı. Kızıldeniz'den Akdeniz ve Ege sahillerine yerleşen balon balığı, deniz kestanesi gibi altmış beş istilacı türe bir de deniz anası eklendi. Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, Antalya Yat Limanı açıklarında o istilacı türü görüntüledi.
Bu deniz anası çok yakıcı e, uzantıları var. Yani biz e, sopayla aldığımız halde vücudumuzu bizim e, çıplak olan bölgelerimize e, etkisini hemen gösterdi.
Neredeyse metrekareye bir tane düşen deniz anası dokunan kişilerde elektrik çarpması etkisi yaratıyor. Gökoğlu, denize girenlerin deniz anasına karşı dikkatli olması gerektiğini ifade etti.
Balıklara bir zararı yok. E, besinin bol olduğu yerde bunlar. E, besin oldukça, demek ki fazla besin var orada. Çoğalmışlar. E, oldukça bol miktarda o bölgede gördük.